bu nedir bilmeyiz Biz dağların erleri Yuva yaptık göklere Baş döndüren yerlere Engel tanımaz aşarız Yüce Engin dağları El verir uzanırız Mor siyah bulutlara Ben Türk komandosuyum Düşmanı çelik ben çemle ezerim Her yerde ben varım Havada, karada, denizde Her zaman ve her yerde Hazır, daima hazır Hazır, hazır daima hazır. Hazır. hazır Türk askeri şerefine Şu kopan fırtına Türk ordusu ya Rabbi Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi Bu şanlı silahınla gönül mülkü düzelttin Bu şehitler aşkına Vur sen Allah aşkına Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar Vatan toprağı için biz can verip can alanlar Şehidin bir damla kanına gökyüzünü yakacağız İnsan büyür beşikte mezarda yatmak için Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için Zemin kan kırmızı ay yıldızı ak O mübarek bayrak işte bu bayrak Vatan sana canım feda Arşa açtık elleri Sen muzaffer et bizi Mehmetçi ya Rabbi korkma Sönmez bu şafaklarda yüzen aslanca Dalgalanacak bu bayrak Yankılanacak ezanlar Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa Mehmetçik tutar sözünü Eğer bir suçu varsa Ezilecek başı Hayır hangi delikteki yılansa Geri Cum bir ezan dinler bayrak inmez şehitler ölmez vatan